Evet Suat Bey, dinliyoruz.
Sayın Bakanım, öncelikle Çankırı'mıza hoş geldiniz diyelim. Sizin nezdinizde Sayın Cumhurbaşkanımıza, sizlere ve Grup Başkan Vekilimize Çankırı'mıza hastaneye kazandırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun diyelim. Sayın Bakanım, öncelikle birkaç sorum olacak ama birinci sorum malum işte şehir hastaneleri gerçekten de devasa yapılar.
Evet.
En son mesela bizim 2 sene önce rahmetli hanım kanserden vefat etti. O zaman da biz Ankara'ya gittik geldik.
Allah razı olsun.
Öncelikle kanser hastalığıyla alakalı orada doktor değişimi oluyor. Mesela biz gidiyoruz ilk etapta işte bir doktor diyor ki şunu şunu yapacaksın. Sonra bir gün veriyorlar. O gün gidiyoruz, başka bir doktor çıkıyor. Doktor değişikliği ve hastanın psikolojik durumuna bakıldığında hastanelerimizde doktor sıkıntısı var mı diyebiliriz. Öncelikle bunu kendim yaşadığım için sormak istiyorum. Çünkü hastanede sürekli doktor değişikliği oluyor ve hasta zaten psikolojik olarak sıkıntılı kanser hastaları. Allah herkese şifa versin diyelim. Ya benim doktorum nerede diye soruyor. Bu hususta öncelikle ne dersiniz? Sonra birkaç sorum olacak inşallah.
Sen hepsini sor.
O zaman bir soru daha ekleyeyim, olur mu Sayın Bakanım? Müsaadeniz olursa. Sayın Bakanım, malum olduğu üzere gerçekten de 25 yıldır ülkemize hizmet eden, milletimize hizmet eden bir iktidar var. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve sizlerden Allah razı olsun. Fakat malum işte muhalefet partisi özellikle CHP yapmış olduğu mitinglerde değişik söylemlerde bulunuyor. En son söylemlerinden biri de ya işte Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki işte ülkeyi şirket gibi yönetmek lazım. Bunlar gerçekten şirketleşmişler. Ya işte özel hastanesi olan Sağlık Bakanı olur mu? Özel okulu olan Milli Eğitim Bakanı olur mu? Otelleri olan Turizm Bakanı olur mu? Gibilerinden böyle halka değişik söylemlerde bulunuyorlar. Bu hususta cevap vermek ister misiniz?
Önce ilk soruna cevap vereyim. Şöyle, hastanın tedavileri eskiden hatırlarsınız. Şimdi gençler belki hatırlamaz ama elimizde sarı zarflar vardı. Hatırlar mısın? Büyük zarflar.
Evet.
İçinde ne vardı?
Ya işte bir sürü.
Filmler var. Niye yok şimdi? Şimdi niye yok?
Ya artık her şey dijital.
Evet, dünyanın böyle bir e-nabız denen bir sistemi yok. Hastalara geçmişte ne yapılmış, hangi filmler çekilmiş, hangi tahliller görülmüş, hepsi kayıtlı.
Hepsi kayıt altında.
Üstelik de onkoloji hastalarının tedavileri aynı klinikte, aynı hastanede yapılıyorsa bunların dosyaları, her şeyi takip ediliyor.
Evet.
Esasında hekim değişmesi, tedavinin değişmesini gerektirmeyen bir takip sistemimiz var.
Evet.
Görüyoruz onu. Yani biz hastanın 2014'ten beri bütün geçmişlerini görüyoruz. Eğer hasta izin verirse.
Evet.
Bütün tetkiklerini görüyoruz. Onun için bu tedavinin değişmesi, yani hekim değişebilir. Bazen başka bir yere gidiyor, tayin oluyor veya başka bir yere geçiyor.
Evet.
Ama tedavi standartı değişmez. Onun için hani onu tedirgin olmayın. İkinci soruya şöyle bir cevap vereyim.
Muhalefetin yapıcı ve düzgün olması esasında gelişimi ve bizleri de çok esasında mutlu eder, huzurlu eder ve artı çalışmayı daha iyi çalışalım, daha çok çalışalım diye motivasyon gerektirir. Bizim muhalefetimiz maalesef bu konuda sınıfta kalmış durumda. Çünkü yani gerçekleri anlatmak başka bir şeydir. Eleştiri yapmak da başka bir şeydir. Tenkit etmek de sonuçta bir yeteneğe, bir bilgiye dayanır. Ama olmayan bir şeyi söylemek veya gerçekten olan bir şeyi farklı bir şekilde anlatarak onu yanlış yönlendirmek toplumu muhalefet değildir. Biz keşke muhalefet, yapıcı bir muhalefetimiz olsa da biz de zorlansak diye düşünüyoruz. Ama şimdi bakın, Türkiye nereden nereye gelmiş? Yani Türkiye'nin sağlık sisteminden de diğer sistemlerine bakın. Yani bunun dünya takdir ederken, dünya buna gıptayla bakarken ya bunu yok saymak muhalefet değil. İnşallah onlar da biraz daha büyürler, gelişirler. Kendilerini muhalefet yapacak bilgiye ulaştırırlar diye söylüyorum. Çünkü sonuçta kişilere muaf değildir bakanlıklar. Bakanlıkların politikaları herkes tarafından takip edilir, yürütülür. Ya bunun oteli varmış, bunun oteli yokmuş, bunun hastanesi varmış, bunun hastanesi yokmuş diye bakılmaması gerekiyor. Sağlık hizmetleri nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bakmamız lazım. Bugün hastane kur diyoruz şimdi. 2002 senesinde bir 150 yataklı hastane yapılmış. Daha sonra oraya 200 yataklı diye daha blok yapılmış. Olmuş 350 yatak. Amasya'dan bahsediyorum. 350 yatak.
Evet.
Şimdi onu da yeterli bulmuyoruz. 400 yataklı inşaatına başladık. 700 yatağa çıkaracağız bunları. Değil mi? 350 yatağa, 700-750 yatağa çıkaracağız. 300 yatağa. Şimdi ben size bir şey soracağım. Bunu söyleyen arkadaşlar, hani bunlar iyi yönetemiyorlar diyen muhalefet ne yapmış Türkiye'de 2002 öncesinde?
Hiçbir şey yok.
Yani bırak Amasya'yı, İstanbul'a 50 yataklı hastane ne zaman yapmış arkadaşlar 2002 öncesinde? AK Parti'den önce. Son bileniniz var mı?
Yok, bir şey yok.
2002 öncesinde İstanbul'a 50 yataklı hastane bile yapılmamış. Ne zaman yapılmış biliyor musunuz? 1973 yılında SSK Göztepe Hastanesi. Ondan sonra 30 yıl Bıraktım Amasya'yı, Ankara'yı, Rize'yi, İstanbul'a 50 yataklı hastane yapmamışlar. Biz İstanbul'da son 5 senede 28 tane 400 yatağın üstünde, 4 tanesi şehir hastanesi, 1000 yatağın üstünde hastane yaptık. Yani neyi eleştiriyor yani? Neyi eleştiriyorlar? Bizim dünyadaki insanların 3,5 milyona yakın insan Türkiye'ye gelip sağlık hizmeti almasını mı eleştiriyorlar? 18 tane şehir hastanemizi dünyanın en iyi sağlık alanları, inşaatları, hizmet alanları yaptık diye mi eleştiriyorlar? İnsanımız bırak doktorunu, ilaca ulaşamayan insanımız şu anda 12 kez sağlık hizmetine ulaşabilir olduğu için mi eleştiriliyoruz? Niçin eleştiriyorlar bizi? Bırak eleştirmeyi. Niye yanıltıyorlar insanlarımızı? Bunu sormamız lazım bize. Ha daha iyisini yaparım demek başka bir şey. Keşke desinler. Ben şöyle yapacağım desin. Siz şunu yaptığınız zaman biz bunu böyle iyi yapacağız desinler baş üstüne. Ama sen yapılanları inkar edersen, bugün Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının nereden nereye geldiğini inkar edersen, bunu dezenforme edersen, insanları yanıltırsan bu muhalefet değil, bu eleştiri de değil. Biz bunu düzeltmemiz lazım.
Sayın Bakanım yapıyorlar.
Onun için ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Heykel yapıyorlar yani.
Yani bugün sosyal yardımlara baktığınız zaman bile bu bile yeter ülkemizde. Yaşlısına bakana ücret veriyoruz. Yaşlısına yardım ediyoruz. Çocuklarına anaokulu kreş yapıyoruz. O ilkokullarımızın son durumlarına bakın. Bizim zamanımızda ben lisedeyken 106 kişilik sınıfta o ders gördüm. Bugün böyle mi? Hastanelerimiz 16 kişi hastanelerde aynı odada yattığı, tuvaletin banyonun olmadığı hastanelerimiz vardı. Şimdi biz nereden nereye geldiğimizi söylüyoruz. Bunu daha iyi yapmaya çalışıyoruz diyoruz. Bak eksiklerimiz olursa düzeltmeye çalışıyoruz diyoruz. Ya sen de muhalefet olarak lütfen daha iyisini yapacağını söyle yani. Daha iyisini nasıl yapacağını anlat. Sen bizi dezenforme edersen, yaptıklarımızı insanlara yanlış anlattırmaya çalışırsan buna kimse inanmaz ki inanmıyor. Onun için de gördüğünüz gibi 23 senedir bu ülkeyi yöneteceğiz. Bundan sonra yönetmeye devam edeceğiz.